Evet, kazanım 36'dayız. Şimdi çözüm kümesi 4, 6 olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Şimdi burada denklemleri tek tek çözmek tabii ki uzun sürer. Onu da yapabiliriz. Hani kökleri 4 ve 6 olan denklemi bulmaya çalışırım ama bunun yerine köklerim x1, x2 gibi düşünelim. Kökleri vermiş bana. Kökler toplamı x1 artı x2 4 artı 6'dan 10. Kökler çarpımı 4 çarpı 6'dan 24. Ben nasıl yazıyordum denklemi? X kare eksi toplamları çarpı x artı çarpımları eşittir 0. Yani x kare eksi 10x artı 24 eşittir 0. Direkt denklemi bulmuş oldum. Cevabım C oldu. Geçtim ikinci soruya. Çözüm kümesi 4. Şimdi burası önemli. Çözüm kümesi 4 ya. Burada ne diyor bana aslında? Eşit iki kök var. Şimdi burada en çok karıştırılan nokta çözüm kümesi tek elemanlı ama eşit iki kök. X1 eşit x2 eşittir 4 demek bu. Kökler toplamı nedir? X1 artı x2 4 artı 4'ten 8'dir. Hani tek kökü vardır. Bu zaten bir kökü var. Kökler toplamı 4'tür değil. Bunun eşit iki kökü var. Kökler toplamı 4 artı 4'ten 8 olacak. Tamam mı? Kökler çarpımı 4 çarpı 4'ten kökler çarpımı 4 çarpı 4'ten 16 olacak. Yani benim formum neydi? X kare eksi tx artı ç eşittir 0. Yani x kare eksi 8x artı 16 eşittir 0. Cevabım ne oldu bu sefer? A seçeneği oldu. Tabii şimdi burada şunu şöyle düşünürüz. Şimdi kökler eşit iki kök geldiğinde bu tam kare bir ifadeydi. Yani bu şu demek. Köklerim ne bunun? X eksi 4 bunun çarpanı ya. X eksi 4 çarpanı eşit iki kök demek, bu tam kare demek. Aslında bu denklem direkt x eksi 4'ün karesi eşittir 0. Eşit iki kök demesi demek. Bunun tam kare olması demek. Bunu açtığım zaman zaten x eksi 4'ün karesini x kare eksi 8x artı 16 eşittir 0 elde ederim. Bu da bir çözüm yolu. Bunu da vermiş olayım. Üçüncü soru. Kökleri 1 bölü 2. Bunu x1 gibi düşünelim. Burayı da x2 gibi düşünelim. İkinci dereceden birbirine denklem. Kökler toplamı x1 artı x2. Yani 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Payda eşitlediğim zaman 1 bölü 6 olur. 3 eksi 2'den 1 bölü 6. Kökler çarpımı direkt 1 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 3'ten eksi 1 bölü 6 geldi. O zaman benim denklem formum neydi? X kare eksi toplamları çarpı x artı çarpımları eşittir 0. Yani x kare eksi toplamları eksi 1 bölü 6x artı çarpımları eksi çarpımları da eksi 1 bölü 6 olduğu için eksi 1 bölü 6. Dur şurayı şöyle düzenleyeyim. Eksi 1 bölü 6. Tabi seçeneklerde bu şekilde değil. Ben bu 1 bölü 6'ları yok etmek için her tarafı 6 ile çarptığımda 6x kare eksi 6 çarpı eksi 1 bölü 6 eksi 1 yapar. Eksi x eksi 1 eşittir 0 denklemini elde ettim. Seçeneklere bakıyorum. D seçeneği benim cevabım oluyor. Geçtim dördüncü soruya. Kökleri arasında bu bağıntılar olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Şimdi burayı toparlamaya çalışayım mı? Toparlayayım.
Şimdi yukarısı şu 3 parantezinde x1 artı x2. Yukarısı x1 artı x2. Yani 3t diyeceğim. X1 artı x2 t ile göstereceğim. Burası ç. X1 çarpı x2. 3t artı 2 ç 17. Bu yukarısı. Aşağısı ne? Eksi x1 çarpı x2 eksi ç. 2 parantezinde x1 artı x2 yani 2t bu da. Artı 2t kökler toplamı 2'ymiş. Şimdi buradan t'yi ve ç'yi bulmaya çalışacağım. Şuraya 2 ile çarpıp taraf tarafa toplarsam 2ç eksi 2ç gidecek. 3t 2 çarpı 2t 4t daha 7t eşittir. 17 2 çarpı 2 4 17 artı 4 21. Buradan t'yi 3 bulurum. Herhangi bir denklemde t yerine 3 yazarsam, mesela şurada t yerine 3 yazarsam burası 9 olur. Buradan 9'u karşıya attığım zaman 2ç 17 eksi 9 8 ç'yi de 4 buluyorum. Ya da aşağıda yazarım, fark etmez. T3 Ç4. Benim denklem formum neydi? X kare eksi tx artı ç eşittir 0. Yani kökler toplamını 3 buldum. X kare eksi 3x çarpımı da 4 buldum. Artı 4 eşittir 0 benim denklemim oldu. Cevabım D seçeneği oldu. Bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.